Şimdi Erhan Hocam, şunu sormak istiyorum size. Seçimi gündemimizden artık yavaş yavaş kaldırıyoruz. Dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında kritik açıklamaları vardı. Önümüzdeki 4 yıl seçimsiz bir 4 yıl var. Bunu da heba edemeyiz dedi. Popülist adımlardan uzak durduk ve OVP'ye vurgu yaptı. Seçimin sonucunun yansımaları ne olur? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından siz nasıl bir okuma yaptınız hocam?
Teşekkürler tekrar, iyi yayınlar diliyorum. Yani öncelikle tabii seçim sonucu yani demokrasi açısından bakarsak gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Bu seçim sonucu ekonomi tarafında özellikle olan ama ekonomi dışında olan birçok sorunun aslında tespiti ve sonuçlara yansıması gibi de geliyor. Bu anlamda bakacak olursak hani çözüm üretmek anlamında da bir kapı aralamış gibi görünüyor. Daha fazla bir kapı aralamış gibi görünüyor. Bu çerçevede önümüzdeki süreçte bir şunu izlemek lazım. Tabii dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu konuda bir değerlendirme sürecinin başlayacağını gösteriyor. Tahminimiz de o yönde zaten. Bir süre alabilir. Bilemiyorum, bir hafta, iki hafta, üç hafta ama bir değerlendirme yapılacak ve ona göre şekillenecek atılacak adımlarda. Fakat zaten ekonomiyle ilgili bir takım sıkıntıların ve sorunların yansımasıysa bu ki büyük oranda bunu gösteriyor. Bu sorunların başladığı döneme, daha doğrusu belki ağırlaştığı döneme giderek 2021 yılı yaz ayları dersek buna, ondan sonraki dönemde yapılanlar ne oldu ne bitti bir değerlendirilmesi ve o tarafa doğru bir dönülmesi gerekecek galiba. Bu çerçevede nasıl tespitler yapılacak, nasıl adımlar atılacak bunu izlemek gerekiyor. Ama belki birkaç sonuç, yani ekonomiyle ilgili mevcut politika çerçevesinde ya da yönetiminde diyeyim bir değişiklik beklemiyorum ben de. Ekonomi politikaları çerçevesinde özellikle gelir dağılımı ile ilgili sorunların, ücretle geçinenlerin, emeklilerin sıkıntılarının büyük oranda yansıdığı görülüyor ama sadece bu bence ücretle çalışan ya da emekli değil, iş dünyasının da sıkıntılarının bir yansıması gibi görünüyor. Bütün bunlara nasıl bir çerçevede cevap verilecek? Yani enflasyonla mücadele bunun en temel unsuru elbette. Yani Türkiye'nin bugünkü sorunlarının birçok nedeni konuşulabilir ama en temel, en lokomotifte olanların başında enflasyon geliyor.
Burada bir mücadele var. Bunun çok daha kapsamlı olması ve güçlendirilmesi gerektiğini hep konuşuyoruz, biliyoruz. O yönde bir çerçeve de bekliyorum ama şu da var, çok bekletilmeyecek, belki çok zaman kaybedilemeyecek bir gerçek. Bu gelir dağılımı ile ilgili sorunlarla ilgili bir adım atmak. Yani pastayı, yani çok büyüme odaklı gideceksek enflasyonla mücadelede başarılı olamayız. Ama o pastanın dağılımında, gelir dağılımında bir şeyler yapmak gerekecek, o anlaşılıyor. Bu mücadeleyi sürdürürken kısa vadede de. Bu anlamda belki kayıt dışıyla mücadelenin daha çok öne çıkması ve bu kaynak dağılımında kaynağın oradan yaratılması da önemli olacak gibi düşünüyorum. Biraz geniş bir giriş yapmış oldum ama ilk düşüncelerim böyle.
Yok hocam, bu çok önemli çünkü herhalde bu seçimlerde en önemli etkilerden bir tanesi emeklilerin de içine, önemli bir kesimin içine dahil olduğu kent yoksulluğu damga vurdu diyebiliriz.
Evet. Evet.
Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum siz nasıl. Yani onun yarattığı bir dip dalga oluştu. Bu kadar haritanın değişmesi başka türlü izah etmek kolay değil. CHP yani çok uzun yıllar sonra ilk defa birinci parti çıktı bu süreçten.
Hı hı.
Doğru.
Belki bunu da değerlendirmek mümkün olabilir ama siz kısmen yanıtladınız aslında girişte. Fakat şimdi bize yani izleyicilerimizin de sorduğu sorular büyük oranda erken seçim bekler misiniz?
Evet. Hı hı.
Mehmet Şimşek ve görevinde kalacak mı? Program devam edecek mi? Yarın öbür gün biz dolar bulmakta ya da ya piyasada neler bekler bizi yabancı girişi açısından?
Yabancı girişi nasıl olacak?
Böyle birçok tabii pratik soru da var.
Doğru.
Yani hemen yakına ilişkin neler dersiniz?
Evet.
Şimdi şöyle düşünüyorum. Yani erken seçimin böyle hemen gündeme gelmesi falan pek mümkün olacağını zannetmiyorum. Zaten hani böyle bunun böyle bir şey de yok. Bunu gerektiren bir durum da yok görünüyor ama şimdi ekonomi ve ekonomi dışına ilişkin bir takım sorunların yansıması olduğuna göre bu sorun, bu sonuç diyelim, bunu düzeltme yönünde adımlar beklenecek ekonomi yönetiminden, hükümetten, iktidardan. Bu adımlar atılır ve sonuçlar alınırsa erken seçim konusunu bu kapatır ya da zamanındaki seçime doğru götürür. Ama atılan adımlar sonuç getirmiyor ya da yanlış adımlar atılıyorsa, yani sorunu ağırlaştıran adımlar gelirse o zaman yani bir değişim, ekonomide bir şeylerin kötü gittiğini, ekonomi dışında da bir şeylerin sıkıntılı olduğunu gösteren bir tablo olduğuna göre eğer burada bir çözüm gelemiyorsa ya da sorun ağırlaşıyorsa bu şartlar erken seçimi zorlayabilir. Bu açıdan bence zaten bir Yani bir yıl falan bir süreç bir beklenecektir. Nasıl bir sonuç alınacak, neler yapılacak? Ona göre de Türkiye hani erken seçim konuşacaksa da bir yıl sonra falan konuşmaya başlar ama önce bir icraat görmek ve ne kadar tespit edildi bu yaşanan sorunlar ve bunun çözümü konusunda ne kadar doğru adım atıldı, buna bakmak gerekecek gibi gözüküyor. Şimdi bu çerçevede piyasalar bence yine bekle gör modunda olacak. Yani iktidardan gelecek açıklamalar, ekonomi yönetiminden gelecek açıklamalar önemli olacak. Böyle bir tepki oluşacaksa bile ama şu aşamada eğer sorun ekonomiyle ilgiliyse ve bu biriken bir sürecin sonunda ise ki öyle birkaç yıllık bir sürecin sonucu olarak bu tabloda çıktı. O zaman tekrar benzer sorunu, benzer bir şeye dönmek çok beklenmesi gereken bir durum değil. Yani ekonomi politikalarında terse dönüşü beklemek çok ciddi sıkıntı ve sorunlar getirir. Hani böyle bir noktaya gidileceğini zannetmiyorum. Bu çerçevede mevcut yapı, yönetim devam edecek muhtemelen. Ama ne kadar bu desteklenecek? Bunun yanına büyüme ne kadar gelecek? Yazın bir ücret artışı olacak mı? Yani bu durum ücretlerle ilgili bir beklenti yaratacaktır. Yani ekonomi yönetimi ya da iktidar böyle bir adım atma ihtiyacı duyabilir. Bunun kaynağı ne olacak? Bence gerekiyor da evet, yani bu gelir dağılımına mutlaka adım atmak gerekiyor. Ama o zaman işte kayıt dışıyla mücadele veya bu gelir dağılımına ilgili neredeyse sorun, bence hani dolaylı vergi falan değil bunun kaynağı, kayıt dışıyla mücadele olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu tür adımlar gelecek mi? Ve son 1-1,5 ayda özellikle dövize talep yaratan gelişmeler aslında bu sonucun da belki açıklayıcısı olabilir. Kur güvenle ilgili bir sorunu yansıtır. Ekonomideki gidişatla ilgili bir beklentiyi yansıtır. Yerleşiklerin çok ciddi bir talebi oldu. Bu anlamda kur politikasının nasıl yürüyeceği de önemli olacak. Yani kur politikası mevcut yapıyla bence sürdürülmesi zor bir yapı. Bu anlamda yönetilen bir kur sistemimiz var. Bunu evet bence yine yönetmeliyiz ama başka bir şekilde yönetmeliyiz. Yani iki unsuru var burada. Bir, Türk yerleşiklerin, Türk vatandaşlarının TL'ye dönebilmesi için para politikası bir yandan gidiyor. Daha da güçlenmesi gerekiyor. Belki yeni araçlar gelecek, süper bono vesaire bilemiyorum ama bir şekilde burası güçlenecek. Fakat vatandaşın kafasında dövizle ilgili kaygının azalması lazım. Kur patlar, uçar falan, bu kaygıların azalması lazım. Kurun doğru yerde olduğuna Doğru yere yakın olduğuna inanması gerekiyor. İş dünyasında, vatandaşında, iş dünyası bunu ancak rekabetçi olabildiğini düşündüğü, yani ihracatla ilgili sıkıntıların azaldığı bir noktayı düşündüğü bir yerler olabilir. Burası kritik nokta bence. Yani para politikası, maliye politikası, yapısal reformlar ama kur politikası. Burayla ilgili nasıl bir adım atılacak? Bence gidişatta önemli bir belirleyen olacak. Bunun ipucu ben kendi açımdan da önümüzdeki bugünden itibaren ekonomi yönetiminden hani yanıtını, ipucunu bulmaya çalışacağım bir soru olacak diye düşünüyorum.
Şimdi Erhan Hocam, siz girmişken kur mevzusuna güvenle ilgili bir sonuç dediniz. Şimdi bakıyorum izleyicilerimizde de işte dolar TL 50 olmadan ben yabancı olsam gelmem diyor mesela, 45 o. Yani o kadar çok beklenti var ki, hatta vardı ki seçimden sonra doların artacağına ilişkin. Yani böyle bir senaryo yaşayacak mıyız? Beklentiniz nedir hocam?
Ya şu an, yani şöyle, kurun, evet, döviz kurlarının doğru yerde olmadığı, dediğim gibi vatandaşın bu kadar talebi varsa veya ekonomi yönetimi kurla ilgili böyle TL değerlenecek, yani çok açıklama yaptı. Bunun çok doğru olmadığını ben farklı vesilelerle de söyledim. Bir kere bunu bırakmamız gerekiyor. Ama ekonominin realitesine bakacak olursak bugün Türkiye'de döviz talebi bir, bizim cari açığımızdan kaynaklanır. İki, dış borç yükümüzden kaynaklanır. Üç, yerleşiklerin talebinden kaynaklanır. Türkiye enflasyonla mücadele edecekse edecek, etmek zorunda diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle tabii tersi de olabilir ama cari açığımız azalacak, ekonomi yavaşlayacak. Buradan döviz talebi azalacak. İkincisi, borçların döndürülmesi meselesi. Yani borcu öderken borçları döndürmeye çalışıyoruz. CDS'lerin düştüğü, dünyada paranın azalsa bile hala çok bol olduğu bir ortamda Türkiye geçen yıl bile borçlarını döndürmekte bir noktada sorun yaşamadıysa bu sene de yaşamaz. En kritik nokta yerleşiklerin talebi. Yerleşiklerin talebini de sadece yani vatandaş panikle falan alıyor, bunun ötesinde iş dünyasının da yani bir aylardır seslendirdiği bir sorun var. Yani kurla ilgili sanayinin seslendirdiği bir sorun var. Bunu iyi anlamak gerekiyor. Bunu telafi edecek bir adıma ihtiyaç var. Şimdi kur 40-50, bir yıl sonra buna yaklaşabilir falan ama bunu nasıl bir gün tutar bu tahminler. Yani burada önemli olan bunun iyi yönetilebilmesi bence. Kuru evet daha serbest bırakmalıyız. Evet, yönetmeye de çalışmalıyız çünkü enflasyon için önemli bir unsur. Ama bu ikisi başarılabilir bence. Ekonomi yönetimi çok çok da iyi tespit edebilir vatandaşın kaygısını giderecek seviyeyi ve rekabetimizi destekleyecek seviyeyi. Yani ben bu anlamda böyle bir çerçevede bugünkü gerçekler Türkiye'de kurun patlamasını falan gerektiren bir noktada değil. Ama zaten enflasyon tahminlerin üstünde olacak. Enflasyona yakın bir kur artışını gerektiren, hatta belki bir miktar üzerinde olabilir, dengelerin sağlanması için gerektiren bir durum var ama bu bir günde olacak anlamına gelmez. Artı şunu unutmayalım. Türkiye'de mevduat faizlerinde önemli bir hareketlenme var. Bence devam edecek. Yani kurda kazanacağınız bir şey olabilir ama TL'de kazanacağınızda en az buna yakın demeyeyim, daha üstte olma ihtimalini arttığı bir döneme giriyoruz. Ama TL'de ne kadar kazanırsak kazanalım, dövizi bastırarak, dövizin o doğru yerde oluşmasını engelleyerek bence patlamasını gerektiren bir durum değil. Belli bir ayarlama ki öyle bir şey olduğu zaman cümlemi şöyle tamamlayayım. Yani kurun enflasyona geçişkenliğinden korkuyoruz hepimiz. Ekonomi yönetimi de bundan çekiniyor ama biz iç talebi zayıflatırsak o kur geçişkenliği azalacak. Bizim 3-4 yıl önce bildiğimiz kur %10 arttığında TÜFE 1,5 puan artar. Buna doğru dönecek. Sık sık tekrarladım. Yani ben de kusura bakmayın aynı şeyleri söylüyorum ama otomobil sektörü bunun iyi bir örneğidir. Geçen Eylül'de otomobil talebi düştükten sonra kur artmasına rağmen otomobil fiyatlarında fren başladı. Düşüşler oldu, yatay gitti. Tüm sektörler bunu yaşayabilir. O açıdan bizim bu sorunu çözmemiz, bu geçişkenliği azaltacak doğru faizi oluşturmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam şimdi bir iki gün içerisinde enflasyonu göreceğiz. Yani Mart ayı enflasyonunu göreceğiz.
Evet.
Sizin tahmininizi sormak istiyorum bir. İkincisi, zaten seçim sonrasına ertelenmiş görünen özellikle elektrikteki zamlar olmak üzere kamu zamları tarafında ne beklersiniz? Bunları hemen devreye sokar mı ekonomi yönetimi? Bu Nisan ayında enflasyonu yukarıya doğru taşır mı?
Evet.
Ve bu esas itibariyle enflasyonla mücadeleyi algılar bakımından nasıl bir yere doğru götürür? Biz Haziran'ı mı bekleyeceğiz hocam? Ne dersiniz?
Şimdi bu ayki enflasyon 4'e yakın geleceğini düşünüyorum. Kur vesaire birçok şeye baktığımızda ama asıl Nisan ayı enflasyonu muhtemelen yüksek gelecek. Yani burada hem kurdaki belki hareketlenmeler olabilir, bunun etkisi olabilir. Hem de enerji vesaire fiyatları bekleyen zamlar, tutulan zamlar birçok şey devreye girecek. O yüzden Nisan ve Mayıs aylarında enflasyon tekrar, zaten baz etkisi Mayıs'ta çok yüksek, yukarı doğru hareketlenecek. Aylık bazda da yüksek rakamlar görebiliriz. Ben ekonomi yönetiminin enerji fiyatlarında bir ayarlamayı bu ay başlatacağını düşünüyorum ama ihtiyaç yüksek. Kurla ilgili de belki bir ayarlama vesaire, yani çok sert olmasa da dediğim gibi hareketlenme olabilecek bir süreçte bunu biraz bölerek yapmak isteyebilir. Yani yaz ayları biraz bu süreci bölerek giderse Temmuz-Ağustos ayları Türkiye'de baz etkisi enflasyon düşeceği aylara biraz o tarafa yedirerek belki o geçişi daha yumuşak yapma yönünde de bir alan yaratılabilir. Hepsini bir anda yapmak bence riskli. Enflasyon beklentilerini kırmamız gereken bir noktadayız. O çerçevede biraz zamana yayılır ama birkaç ay içinde de biz Temmuz-Ağustos'a kadar da enerji fiyatlarının olması gereken yere doğru gittiğini muhtemelen görürüz diye düşünüyorum. Maalesef bir artış bizi bekliyor, görünüyor orada.
Peki hocam.
Hocam daha sonra bu bir başka belki programda bu gelir dağılımındaki bozulma ne gibi önlemlerle azaltılır onu konuşmakta fayda olur.
Evet. Konuşuruz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Erhan Hocam kıymetli katkılarınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ediyoruz.